Dünya tarihinde bazı olaylar insan aklının sınırlarını zorladı. Ancak hiçbiri gizli laboratuvarlarda yapılan korkunç deneyler kadar tüyler ürpertici değil. Bugün sizlerle karanlık laboratuvarlarda yaşanan ve insanlık tarihini sarsan sırları açığa çıkaracağız. Bu hikayeler sadece bilim değil, aynı zamanda insan doğasının karanlık yüzünü gözler önüne seriyor. Hazır olun. Bu gizemi sonuna kadar izleyeceksiniz ve inanamayacağınız gerçeklerle karşılaşacaksınız. İnsan zihninin derinlikleri her zaman keşfedilmeyi bekleyen bir labirent gibidir. Bazı bilim insanları bu labirentin en karanlık köşelerini test etmek için sınır tanımadı. Stanford hapishane deneyinde sıradan insanlar kısa sürede zalim gardiyanlara dönüştü. Milgram itaat deneyinde ise insanlar kendi vicdanlarını hiçe sayarak başkalarına zarar vermeye yönlendirildi. Peki bir insanın içinde uyuyan karanlık yönleri gerçekten ne kadar güçlü? Bu deneyler aklınızı zorlayacak, merakınızı tetikleyecek ve insan doğasına dair sizi derin bir sorgulamaya sürükleyecek. Bazı doktorlar bilimi deney uğruna insan hayatının önüne koydu. Nazi Almanya'sında gizlice yapılan tıbbi deneyler tarihin en karanlık sayfalarını oluşturuyor insanlar. Ölümcül virüsler, aşırı soğuk ve sıcak testleri ve acımasız cerrahi deneylerle sınandı. İnsan bedeninin dayanıklılığı mı yoksa bilim hırsı mı? Bu deneylerde yaşananlar insanlık tarihinin en ürkütücü ve unutulmaz anlarından bazıları, her bir detay tüylerinizi ürpertecek ve gözlerinizi açacak türden. Bazı deneyler laboratuvarın sınırlarını aştı ve savaş alanlarına taşındı. İnsanlar kimyasal silahların etkilerini test etmek için kullanıldı. Aşırı yorgunluk, stres ve acıya dayanıklılık gibi sınavlar hem fiziksel hem de psikolojik olarak insanları zorladı. Savaş için yapılan bu deneyler sadece bilim değil, insan ruhunun en karanlık yönünü de ortaya çıkardı. Bu deneylerin bazıları öylesine korkutucu ki aklınızın alamayacağı kadar ürpertici detaylar içeriyor.
Tarihin bu karanlık deneyleri bize hem insan doğasının sınırlarını hem de etik değerlerin önemini hatırlatıyor. İnsanlık bazen kendi hırsları ve merakı yüzünden karanlık yollar seçti. Ancak bu gizemli ve korkutucu geçmiş bize dersler veriyor. Bilim ve keşif her zaman vicdan ve insanlıkla dengelenmelidir. Eğer siz de bu tür gizemli ve tüyler ürpertici hikayeleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazlası sizi bekliyor.